Arkadaşlar bir ton yüz litre. Bu çok iyi. Şofbenle suyumuzu ısıtıyoruz. Hiçbir tuvalette görmediğim olay. Evet, banyomuzda yine duşakabinle ayrılmış şık bir banyomuz olmuş. Tek düğmeyle sıcak suyunuz anında bütün musluklardan geliyor. Yine banyomuzun kapısını da şu şekilde sürgülü kapıyla kapatmışız. Ev tipi demiştim. Evet, ev tipi Arçelik'in büyük boy bir buzdolabı var. Yine yatak odasına girmeden önce şu kapımızı da göstermek istiyorum. Bu şekilde oturma grubuyla ayrılan bir kapımız var. İçeriye giriyoruz. Tam ada bir yatağımız. Altı tamamen baza. Burada ne hoşuma gitti? Başlık da tamamen baza. Saklama alanları her tarafında var. Işıklandırma muhteşem. Ersin Bey, şunlar hakkında bir bilgi verir misiniz?
Havalandırma e, iki yüz yirmi ile çalışan, dışarıdaki temiz havayı alıp oksijeni içeriye basan bir sistem yaptık.
Evet, gerçekten muhteşem olmuş. Ersin Bey her şeyi düşünmüş. Yatak odasındaki yine televizyonumuzu da buraya koymuş. Işıklandırması, depolama alanları hepsiyle dört dörtlük bir karavan olmuş. Büyük aileler için özellikle ve otobüs merakı olanlar için ne büyük ne küçük, dokuz buçuk metre miyiz?
Evet. Evet, dokuz buçuk metre
dokuz buçuk metreyiz. Bitimine çok küçük kaldı. Dışını göstermiyorum. Dışında muhteşem işler yapacak Ersin Bey.
İnşallah.
Bitince tam videosunu tekrar size atacağım. Tebrik ediyorum sizi Ersin Bey.
Çok teşekkür ediyorum.